Evet, bugünkü basın toplantımızın amacı Cumhuriyetimizin 100. yılı ile ilgili yaptığımız etkinlikleri sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmak olacak. Değerli dostlar, biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılındayız ve 29 Ekim 1923 tarihi bizim için kutlanmaya değer çok önemli bir gün. Cumhuriyeti kurmak kolay olmadı ama 100 yıl yaşatmak da tabii ki hiç kolay olmadı. İçeriden ve dışarıdan dolaylı ve doğrudan gelen tehditlere rağmen bu badireleri atlatan Cumhuriyetimiz bu yıl 100. yılı ve ayakta kalmaya da devam ediyor ve aslında tarih önünde de rüştünü ispat ettiğimiz bir yıl olarak karşımızda duruyor. Bu nedenle de biz bu yıl 100. yılımızda 29 Ekim çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve bu yılda bu önemi binaen 100. yılını sadece 29 Ekim tarihinde kutlamakla kalmayacağız ve bunu haftalara da yayan bir etkinlik programıyla Bursalılarla, Nilüferlerle beraber paylaşacağız. Evet, tüm Ekim ayına yayılan, hatta Kasım ayına da taşıyan bir dizi etkinlik planlıyoruz. Bugün sizlere 100. yıl kutlamaları kapsamında yapacağımız etkinliklerden bunları paylaşmak istiyorum. Kutlama programımız 1 Ekim tarihinde